Resulullah diyor ki evladım Mehdi'nin başarısı gerçekte benim, Adem'in, Nuh'un, Musa'nın, İsa'nın ve diğer tüm peygamberlerin başarısıdır diyor. Hepimizin evladı diyor yani. Hepimiz adına İslam'a hakim ediyor diyor Allah'ın izniyle. Teberi'de var. Delail-i El İmamet 1369 nolu Necef baskısında var. Sayfa 249. Mehdi sonra Şam'a yürür ve orayı da fetheder. Mehdi'nin sevgi elçileri vardır. Onları dedesinin, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kastediyor. İlim Çin'de de olsa adını dediği yere, yani Çin'e gönderir. Talebelerin bir kısmını da Çin'e gönderir diyor. Bak bu da çok hayret verecek bir şey yani. Detaya bak yani. Ahir zamanda bir kısım insanların kalpleri diyor, Mehdi'ye karşı olan bir kısım münafıkların kalpleri kurt kalbi gibi katı olacak diyor. Yani çok acımasız, kan dökücü, sadist ve ahlaksız olacak diyor. Peygamberimiz diyor ki Mehdi alemlere rahmettir. Hazreti Musa'nın kemali, Hazreti İsa'nın değeri, Eyüp Aleyhisselam'ın sabrı ondadır. Gaybet-i Numani 69 ve 70'te. Ebu Basir der ki İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam şöyle buyurdu. O da Resulullah'tan naklediyor. Bu gaybetin sahibi Mehdi'de dört peygamberin sünneti vardır. Musa'dan bir sünnet, İsa'dan bir sünnet, Yusuf'tan bir sünnet, Muhammed'den bir sünnet. Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun. Dedim ki Musa'nın sünneti nedir? Buyurdu ki çekinip dikkatle gizlenmek, yani çok itinalı yaşamak. Çünkü her an bir pislik, komplo, iftira tehlikesi olduğu için çok özenli yaşıyor. Dedim ki İsa'nın sünneti nedir? Buyurdu ki İsa'nın hakkında söylenenler onun hakkında da söylenecek. Yani çok dedikodu olacak. Çok iftira olacak. Dedim ki Yusuf'un sünneti nedir? Buyurdu ki, bak Hazreti Yusuf'un sünnetini soruyor. Yusuf'un sünneti nedir? Buyurdu ki zindan, hapis ve gaybet. Yani kaybolma ve zindan. Çok açık işte. Yani bu hadise dayandırıyorum ben o açıklamayı. Dedim ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti nedir? Buyurdu ki kıyamet ettiğinde Resulullah'ın yoluna gidecektir. Yalnız o Resulullah'ın eserlerini açıklayacaktır. Sadece Kur'an'la hareket edecektir. Dedim ki Allah'ın rızasını nereden bilecektir? Buyurdu ki Allah onun kalbine rahmetini nazil edecektir. Kalbine Allah vahyedecektir diyor rahmetini. İbrahim Numani, Gaybet-i Numani, sayfa 191. Abdullah Cafer Sadık Aleyhisselam'dan duydum. Şöyle buyurdu diyor. Bu işin sahibinde Mehdi'de Yusuf'a bir benzerlik vardır. Hazreti Yusuf'a bir benzerlik vardır. Şöyle arz ettim. Sen bize bir gaybeti veya hayreti bildiriyor gibisin. Yani sen bir hapisliği, bir olayı bildiriyorsun diyor. Onu anlatmak istiyorsun bize diyorlar. Mehdi zamanında sevgi ve şefkat dünyanın köşe bucak her yerine hakim olacaktır. İkbalül Amal sayfa 507, Biharul Envar cilt 21 sayfa 312. İmam Mehdi son derece büyük kalplidir. Yani çok sevgisi geniştir. Vakar ve ağırbaşlılık onun işaretidir. Biharul Envar cilt 52 sayfa 319.